Evet.
Şunlara bak. Bak şimdi. Bence onlar, onlar yeni sevgililer.
<laughs> Niye?
Ben azıcık insan tanıdıysam anlıyorum ki kesin ayrılırlar.
Ha. Ha.
Hı hı.
Yani.
Bak niye biliyor musun? Bak bak bak. Çocuğa bak.
Hı.
Bak şimdi.
Evet.
Ha bak gördün mü?
Hı.
Bana bakıyor.
Sana bakıyor.
Sevgisinin yanındayken bile bir başkasına bakıyor. <laughs> Hatta bence bu çocuk süper çapkın olabilir.
Ha. Allah Allah, süper çapkınlar genelde ama sevgilileri yanındayken birine bakmazlar.
Hı? <laughs> Bunu sen mi dedin psikoloğa bakan? Ay,
Evet.
ay Ateş.
Hı.
Şunların tatlılığına baksana.
Evet, tatlılar ama hala aşıklar mı? Hı hı. Onlarınki alışkanlık.
Hmm.
Evet.
Öyle mi?
Öyle.
Yani sen şunu demek istiyorsun. Aşk bu kadar uzun sürmez.
Ne?
Bence sen bu işten hiç anlamıyorsun.
Öyle mi?
Hı hı.
Belki.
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 Hmm. Kafam bayağı güzel.
Çok işe yarıyor ya.
Bir kere
Hı.
eğer sen uslu durmayı becerirsen işe yarayacak Ateş.
<laughs> Ben.
Evet sen.
Ben. Ben. Şöyle yapalım istersen, bir oda tutalım. Ben orada kalayım yani, benim için bir sorun yok.
Yo, benim için de bir sorun yok. Hatta gerek de yok yani.
Bana güvenmiyorsun ya, ondan diyorum. Ki bence sen bu yastıkları atıyorsun bana yakın olmak için.
Pardon?
Evet.
Bir dakika, ben sana yakın olmaya mı çalışıyorum?
Hem de nasıl?
Ayrıca bir saniye de bana yakın olmak için sürekli bahaneler üreten sensin Ateş, hatırlatırım.
Ne mesela? Ha? <laughs> <laughs> Bir dakika, bir tane. Bir tane var değil mi? Yani burayı ben istedim. Yani bu tatile gidelim, baş başa olalım. Ben istedim. Haklısın. Yok yok, o da sendin. Pardon, o da sendin. Değil mi? Hani Leyla, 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 Leyla.
Ben gıcığa niye meraklı olayım? Ben miyim ya? Bir dakika. Ben miyim sana? Acaba yapan bir kere sen şımarıksın.
Evet. Ne?
Şımarıksın.
Ben, ben mi?
Kafama geldi bir kere, dikkatli ol.
<laughs> Sen vuruyorsun.
Vuracağım tabii ki. Yalan söylüyorsun. Gıcık. Kendini beğenmiş.
Tamam, tamam. Gıcık. Dur, dur, dur.
Yok. Evet. Duralım Ateş. Duralım.
Evet.
Olmaz. Olmaz yani, yok. Biz bu durumdayken hiçbir şey olmaz bizden.
Haklısın.
Özür dilerim. Günaydın.
Yani
Berit'tir kesin.
kesin bir. Tamam geldim küçük, geldim. Tamam geldim. Terliklerim. Geldim küçük. Evet küçük. Merhaba.
Günaydın. Balayı kahvaltınız efendim.
Ha.
Sen mi ayarladın?
E, galiba müdür bey ayarladı. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Wow. Hmm, çok güzel gözüküyor ve... Hmm.
Afiyet olsun.
Hmm, lezzetli de.
Hmm.
Ama böyle çok da romantik olmadı. O yüzden kusura bakma arkadaşım.
Yani iki gündür amma uğraştılar. Güzel bir balayı olabilirmiş değil mi?
Ee, çocuklar uyanmıştır bence bir şey yapalım. Aşağıda hep birlikte kahvaltı yapalım.
Olur. Hazırlanalım.
Ben bir üstümü değiştireyim.
Tamam.
Aydos. Sen o gözlüğü nereden buldun?
E, havuzun bir kenarındaydı, aldım.
Ama öyle başkalarının gözlüğü
Yo hayır. Ya Leyla abla baksana çok havalı. Yönetmen gibi oldum.
olmaz öyle. Başkasının gözlüğünü öyle alamaz.
Olur olur. Tamam tamam bırak olur.
Selam. Neden cevap yazmıyorsun?
Çiftlikte işler biraz karıştı, pek yazamıyorum. Ayrıca tatile gidip mesaj atmayı unutan sensin.
Aa! Bu saatte havuza mı girilir?
Evet. Hadi çocuklar.
Hiç siyahlaşmadı mı Ateş? Bu çok kısa bir tatildi.
Aşkım, ona bir kere siyahlaşmak demiyoruz, bronzlaşmak diyoruz, tamam mı?
Gerçekten Ateş abi ya. Biraz daha en azından bir iki gün falan kalsaydık.
Evet, niye dönüyoruz ki Ateş? Tatil bir gün olmaz ki.
Keşke ama e, benim benim ofise dönmem lazım küçük. Bir dahaki sefere daha uzun bir tatil yaparız, tamam mı?
Zaten hava da bozdu şansımıza, başka zaman geliriz.
Evet. Hadi o zaman çocuklar arabaya.
Let's go.
Haydi.
Let's go.
Hadi Ilgaz.
Geliyorum. Ilgaz hadi.
Ne oldu? Sorun mu var?
Çiftlikte bir şeyler oluyor ben anlamıyorum şu an.
Ne oldu? Barış mı söyledi?
Aynen.
Tamam, sakin ol ya. Haydi.
Ateş Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim.
Efendim?
Hoş geldiniz. Ee, İlter ne oluyor?
Efendim çalışanlarımız bize yakışan bir düzen içinde olsunlar istedim. Malumunuz son zamanlarda misafirler ve çalışanlar çok birbirlerine geçmeye başlamışlardı.
Yani biraz fazla oldu sanki ama sen bilirsin.
Teşekkür ederim efendim.
Hoş geldiniz efendim. Yol yorgun olacağınızı tahmin ettiğim için sizler için çok güzel şeyler hazırladım. Bahçeye buyurun.
Ee, tamam o zaman benim e, şirkete gitmem lazım. Görüşürüz. Tamam.
Ee, görüşürüz.
Tamam.
Çocuklar karnınız acıkmıştır. Hadi gelin buyurun.
Meryem ben çok aç değilim ya, yoruldum.
Ben de Meryo.
Aa. Olur mu ama ya? Gel. Gel gel. Gel geliyor o bizle gel. Gel o da şimdi gelir bize. Gel pisi pisi pisi. Gel pisi pisi pisi.
Ben yaparım.
Oo, biraz tatil erken bitmiş.
Beni gördüğüne pek sevinmedin herhalde.
Sevindim, neden sevinmeyeyim?
Pek öyle gözükmüyor da.
Ya, dikkatli oluyorum sadece. Eskisi kadar yakın olamayız artık. Ben şu, bu evin şoförüyüm sonuçta. İlter gözümün içine bakıyor.
Çok saçmalıyorsun şu an. İlter benim arkadaşlarım o kadar karışamaz. Yani korkma bu kadar.
Barış Bey! Efendim orada boş boş muhabbet edeceğinize işlerinizi mi tamamlasanız acaba?
Tamam İlter Bey. Evet, sana karışmıyor. Ama gördüğün gibi bana karışabilir.
Kız bu, bu birlikte tatile gitmediğiniz kalmıştı.
Ya sorma, sorma. Hayır bir de koskoca bir balayı suite ayarlamışlar Meryo. Böyle kalpler, güller, balonlar üstünde seni seviyorum falan yazıyor. Neler neler.
Oha! Ne diyorsun be? Suitler, kalpler. Ee sonra? Anlatsana kız.
Yok kimse, kimse yok mu? Öyle neredeyse eskisi gibi olacaktık. Hatta... Doğru, tahmin ettiğin şey değil.
Allah Allah, ne?
Biraz yakınlaştık işte.
Ha, biraz mı yakın? Azıcık mı yakınlaştık?
Meryo.
Aa! Yiyeceğim seni. Ya Leyla. Of be. Ya bu adam seni gerçekten seviyor be kızım. İnanamıyorum.
Neyse neyse Merve boş ver şimdi Ateş'i. Şey yani benim Füsun'dan annemin kim olduğunu öğrenmem gerekiyor.
Tabii annenin derdine düştün şimdi, Ateş seni sevmiş sevmemiş. Meselen ne? Üf. Ya buluruz be. Hadi şunun tadını çıkar biraz. Buluruz.
Hı.
Oo, nihayet beni hatırladın köy yumurtası.
Füsun Hanım kısa tutacağım.
Dinliyorum.
Bakın söz verdiğim gibi davada şahitliğinizi yapacağım. Ama bana şu an lütfen annemin kim olduğunu söyleyin.
<laughs> Ay, <laughs> ay zaten sinirim bozuk yani hiç bu kadar gülesim yok. <laughs> Bana bak, sen beni o dolandırdığın damatlardan biri mi sandın ha? Beni böyle şeylerle kandıramazsın. Ben bunu yutar mıyım hiç?
İsterseniz bir sözleşme imzalatın. Yani ne isterseniz yaparım. Ama bana şu anda annemin kim olduğunu söyleyin. Tabii eğer gerçekten biliyorsanız.
Ha, yani gerçek olmasa sen acaba beni arar mıydın demek sen de inanıyorsun buna. Seni küçük su yılanı. Davada bana şahitlik edeceksin. Davadan sonra bizzat annene götüreceğim. Merak etme.
Sensin küçük su yılanı ya.
Basını yeniledi. Tuhaf bir anlaşma. Bakmanda bir fayda var.
Hı hı. Bundan ne çıkarı olabilir?
Bilmiyorum ama çok tuhaf. Leyla şartı daha da tuhaf.
Evet gördüm onu ama Leyla'nın bu kadarını kabul edeceğini düşünmüyorum.
Bilmiyorum, onu eşinle konuşman gerekecek.
Zaten Umut ne akla hizmet bunu imzaladı onu da anlamıyorum.
Ben olsam Umut'a laf sokmazdım. Sen evcilik oynarken biz burada işin başındaydık. İstersen iptal edebilirsin anlaşmayı.
Evet farkındayım, sağ ol. Düşüneceğim zaten.
İyi, süper.
Ah ulan İlter ah. Bu ne ya? Her tarafım tutulmuş. Hayatımda hiç bu kadar çalışmadım ben vallahi.
Aman da aman, aman tanrım sakın pulların dökülmesin Bay Jakobs. Azıcık da alın teriyle kazan. Nasıl zormuş değil mi?
Yani abi sen dua et de eve geri döndün. Çünkü İlter son derece disiplinli bir adam. Böyle bir şeye asla göz yummazdı. Çocuklar için buradasın, unutma.
Paramı verseydiniz böyle olmayacaktı.
Hay ben senin paranı ya.
Yani.
Allah.
Biraz ayaklarımı şuraya atayım da kan beynime gitsin ya.
Belki kafan çalışır belki.
Hı hı. Az böyle rüzgara dön de ceryan yapsın. Çalışır belki.
Vallahi başım ağrıyor ha. Çok çalıştırdı ya, böyle şey mi olur ya?
Kızını bulmak istese bunca yıl bulurdu. Siz bu işe karışmayın bence.
Tabii ki Şebnem Hanım. İyi günler, yine bekleriz Şebnem. Hı hı. Ateş.
Ergis.
Buyurun Ateş Bey.
Şu Füsun'un ilgilendiği Freya projesi var ya.
Hı hı.
Ben onay vermeden bekletin projeyi, tamam mı?
Tabii nasıl isterseniz.
Sağ ol.
İyi günler.
Aynen öyle.
Oldu sanki ya.
Oldu, öğrendim vallahi. Güya sen bana ders çalıştıracaktın ama yine ben sana bir şeyler öğretiyorum.
Bu aralar okulla ilgili hiçbir şey duymak istemiyorum. Hem ben de belki senin gibi okulu bırakırım.
Yok artık, saçmalama. Buna Ateş izin verse ben izin vermem.
Gençler, ne yapıyorsunuz?
Barış bana araba kullanmayı öğretiyordu da.
İyi. İyi yapıyorsun Barış.
Sağ ol.
Hmm. Barış biz sonra konuşuruz.
Tamam.
Görüşürüz Ilgaz. Barış, sen biraz kendini fazla kaptırıyor olabilir misin? Yoksa bana mı öyle geliyor?
Yani sana öyle geliyor desem inanacak mısın? E o zaman. Hem kendini kaptırmamak kolay değil biliyorsun yani.
Biliyorum biliyorum da ben seni korumak için söylüyorum. Bak bana, benim yaşadıklarımdan ders çıkar.
Yok ben iyiyim, sağ ol. Teşekkür ederim. De sen iyi misin? Meryem anlattı Füsun yine yapmış yapacağını. İstersen takip edebilirim Füsun'u. İster misin?
Yok. Yok yok gerek yok. Sen şimdi kendini boşuna tehlikeye atma. Mecbur davayı bekleyeceğim. Yapacak bir şey yok.
Füsun'un istediğini yapacak mısın?
Ateş Bey, Namık Bey geldiler. Buyurun.
Namık Bey hoş geldiniz. Yani bu kadar acil görüşmek istediğinize göre yine bir sorun var demek, doğru muyum?
Maalesef Ateş Bey. Umut Bey ve Füsun Hanım okuldaki olaydan sonra tedbir kararı aldırmak için mahkemeye başvurdular.
Ne demek bu tam olarak?
Çocukları yanlarına almak istiyorlar kısacası.
Vay. Gerçekten hiçbir fırsat kaçırmıyorlar. Peki ne zaman olacak bu mahkeme?
Hemen yarın. E, duruşmaya sizin katılmanıza gerek yok. Ben sizi bilgilendireceğim.
Peki ne yapabiliriz?
Şu an yapacak pek bir şey yok. Mahkemeyi beklemek zorundayız.
Peki tamam, teşekkür ederim o zaman. Haber bekliyorum sizden.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Bak Umut, bir de şuna bak.
Ya siz hiç vazgeçmeyeceksiniz değil mi?
Neden bahsettiğini anlamadım ama doğru.
Hayır, neden bahsettiğimi gayet iyi biliyorsun.
Of Ateş, ne oluyor yine? Ne bu sinir?
Ya çocuklar evlerinde mutlular, rahat bırakın artık.
Ha, şu mesele. Ateşçim, daha önce de seninle konuştuk değil mi? Yapamıyorsun. Bari çocukları zorlama.
Evet Ateş. Sen yokken ben vardım yanlarında.
Ya git Allah aşkına, bunların hepsini şirkete almak için yaptığınızı o kadar farkındayım ki. Ama yeter ya, yeter artık. Ya çocukları alet etmeyin bunlara. Ha, bu arada Freya sözleşmesi de iptal.
Yapamazsın.
Yaptım bile.
Ateş! Ay çıldırım. Umut bir şey yap.
İyi misin?
Değilim.
Ne oldu?
Umut'la Füsun okulda yaşananlardan dolayı çocukları istiyorlar.
Böyle bir şey yapabiliyorlar mı ya?
Yapabiliyorlarmış. Mahkemeye başvurdular. Neyse sen çocuklara bir şey deme de.
Ha yok, onlar zaten uyuyorlar da. Ateş, bak bunu halledebiliriz. Yani geçici olarak çocuklar Umut'a verilse de ben esas mahkemede çocukların Umut'a verileceğini düşünmüyorum.
Umarım dediğin doğrudur. Neyse.
Ateş, benim aslında seninle konuşmak istediğim başka bir şey vardı.
Efendim?
Artık senden bir şey gizlemek istemiyorum.
Lütfen.
Füsun bu dava için benden senin aleyhine şahitlik yapmamı istiyor.
Aa, gerçekten bu kadın şaşırmış, ne yapacağını bilmiyor. Ee?
Hayır yani zaten en başından beri böyleydi. Sürekli bir şey istiyordu ama bu defa elinde başka büyük bir koz var.
Neymiş o?
Füsun annemi bulmuş.
Nasıl?
Yani bilmiyorum, benim yıllardır yapamadığım şeyi yapmış. Ve belli ki istediğini elde etmeden de vazgeçmeyecek.
Bir dakika, seni... Seni umutlandırmak istemiyorum. Ama Galiba yani Füsun'a ihtiyaç olmayabilir çünkü annene ulaşabilecek kadını biliyorum galiba.
Nasıl ya? Sen de mi biliyordun?
Hayır, hayır. Ee, bak bugün bir kadın gördüm, Füsun'la tartışıyorlardı. O kadına ulaşabiliriz diye düşünüyorum.
Nasıl biriydi? Kimdi?
Ya yani tam olarak bilmiyorum. Sadece bak sen bu mevzuyu bana bırak, tamam mı? Ben bir araştırayım. Olur mu?
Olur.
Tamam.
Ateş çok teşekkür ederim.
Ne, ne demek?
İyi ki varsın.